Abi itfaiye gelip şey yapmazsa, söndürmez. Abi vallahi yap.
Evet, maalesef şu an yangın devam ediyor. Çok şiddetli bir rüzgar var. Rüzgarın etkisiyle hem yoğun duman hem de alevlerin hızlı bir şekilde yayılmasına sebep oluyor. Orman ekiplerimiz iş makinalarıyla birlikte köylülerimiz, vatandaşlarımız, gönüllü vatandaşlarımızla birlikte alandayız. Ve şu anda yangına müdahale ediyoruz. Fakat dediğim gibi çok şiddetli bir rüzgar var. Ve bu rüzgarın etkisiyle hem yoğun bir duman hem de alevlerin hızlı bir şekilde yayılmasına neden oluyor. Rüzgarın etkisiyle dumanın şiddeti bu çalışmaları da olumsuz etkiliyor.
İtfaiye gelip şey yapmazsa, söndürmez. Abi vallahi yap.